Kamu Personel Seçme Sınavı'nın otuz bir Temmuz'da gerçekleştirilen ancak daha sonra sınavda sorulan bazı soruların bir yayın evinin soru kitapçığında yer alan sorularla benzerlik göstermesi üzerine iptal edilen oturumu yeniden düzenlendi. Tekrar sınava girmek için başvuran bir milyondan fazla aday bugün yeni sorularla ter döktü. Bolu'da da sınava girecek memur adayları sınav saatinden önce Orhan Gazi Ortaokulu ve kentin çeşitli noktalarındaki okullarda hazır bulundu. Memur adayları okul girişlerinde kimlik ve sınav giriş kağıtlarının kontrolünün ardından salonlara alınırken saat ondan sonra sınav binalarına alınmadı. iki bin yirmi iki K P S S lisans oturumlarının ilki olan Genel Yetenek Genel Kültür oturumu saat on on beşte başladı. Sınavın gerçekleştirildiği okulların çevresinde güvenlik güçlerince tedbir alındı. Sınavda adaylara yüz yirmi soruyu yanıtlamaları için yüz otuz dakika süre verildi. Eğitim Bilimleri oturumu ise on dört kırk beşte başladı. Adaylara yüz dakika süre verilirken seksen soru yöneltildi. iki bin yirmi iki K P S S lisans alan bilgisi sınavları birinci oturumu yirmi dört Eylül, iki bin yirmi iki K P S S lisans alan bilgisi sınavları ikinci oturumu ise yirmi beş Eylül'de uygulanacak.